Yat oğlum aşağı.
Evet, selamlar ve eso videosuyla daha karşınızdayım. Ben Deniz ve bugün sizlere Magicka Range Templar'ımla bir Battlegrounds atacağız. Biliyorsunuz Battlegrounds'lar değişti. 8 vs 8, yani şu an kompetitif ve standart olarak var. Biz şu an 8 vs 8 standartını atacağız. Yayınlarımda bu yeni değişen Battlegrounds'lar hakkında çok yorum yaptım. Bu videoda yapmayacağım ama size de hem de YouTube'a video olsun hem de bu Battlegrounds serilerimizin bir devamı olsun diye videoyu çekiyorum. Umarım keyif alırsınız izlerken ve eğer alırsanız beğenmeyi, yorum yapmayı falan da unutmayın. Aynı zamanda karakterimin build videosunu da geçenlerde attım. 2-3 video öncesi olması lazım. Ama yine de açıklamalar kısmında build videosunu da paylaşırım. Build'i de görmek isterseniz. Haydi başladık. Bu yeni değişen maplerden bir tanesi ama bu çok küçük bir map. 8 vs 8 bu map'te yani bir kaos olacaktır diye <laughs> düşünüyorum. Şöyle biraz heal atayım çocuklara. Bizimkiler iyi patladı. Karşıda bomber gibi bir şeyler var. Şöyle bir flank atmaya çalışsam. Bu map pek optimal map değil. Adamlarda healer vesaire. Birini ayıkladım ama adamlarda healer falan var. Bunda da counter'ım build oynuyor ama bakalım kesebilir miyiz? Şu çocuğu keserim gibime geliyor. Şu ultiyi atmam lazım. Öleceğim gibi yoksa. Kaçtım bizim takımın yanına ama karşı takım çok koordineli girmiş gibime geldi. Healer'ları var, pull'ları var. Dark neydi ya, setin adını unuttum. Dark Convergence var. Böyle şeyler için çok, grup PvP'ler için çok önemli bir set bence. Şuna bir execute koysam ölürdü ama son anda kaçtı. Attım. Öldü galiba. <laughs> Aha, öldü. <laughs> Bizim çocuğa bir heal. Bir heal daha. Bir heal daha. Valla zar zor yaşattım çocuğu. Farkında değil tabii ki o bu yapılan fedakarlığın. Çok da ortada durmamak lazım. Bu arada deathmatch'miş. Sen ne yaptın kanka kendine? Şu healer'ı öldürmek lazım. Bakın şu. Şu. Hop öldürdüm healer'ı. Healer'ları öldü. Kıjanlarla meteoru aynı anda güzel patlattım açıkçası.
Orada risk attım ama kill aldım. Zaten healer'ları ölünce lan ne vuruyor bana böyle? Ey! Yanlış skill'ler attım ya. Healer'ları ölünce fena düştüler zaten ama hemen healer'ları yeri geldi. Şöyle bir flank daha yapabilir miyiz acaba? Ya çok şeyli, çok aksiyonlu, çok küçük map. Bir sürü kişi. Sana şunu atarsam ya öl be, ama dilendi. Biraz heavy atak atmam. Hayır, plant. Şöyle bir ulti. Stun. Öl öl öl. Yes, kestim. Valla kenardan kenardan iyi. Sana bir heal atayım kanka, sen ölecek gibisin. Kenardan kenardan grubu iyi dağıtıyorum ama Nightblade geldi. Ne oldu, patlıyor lan? Şöyle bir stun'ı attım. Sen ölür müsün? Hayır tabii ki de. Healer'ları kimdi bunların ya? Ben de şey marklama tuşum bu char'da farklıymış. Marklayamıyorum bir türlü. Normalde tab tuşuyla marklardım ama. Nasıl yaşadı ya? Hayır hayır hayır. Ultiyi atarsam belki ulti beni anlık çıkarttı, takım inmesi lazım yukarıdan. Vallahi iyi ölmedim ha. Şuraya bir heal bırakayım çocuklara. Şuna bir execute. Ah. Çok duvar var bir de. Şöyle bir kite. Healer'larını seçemiyorum maalesef. Ve bizde Dark Convergence vesaire bir şey olmadığı için fight'ı tetikleyecek bir char. Nightblade mi o? Aynen kanka. Attım stun'ı, öldün. Pijanlarla beraber stun'ı iyi kombaladım orada. Biraz heavy attack yapsam iyi olacak fırsat varken. Bu niye heavy atamdan stun yedi lan? What? Adamlar da healer, sağlam healer'lar var. Bizim çocuk içeri girmiş 12k heal'le son anda bir tane daha attım. Bak bir tane daha attım, çık artık. Çocuk çık artık oradan. Magickam'ın hepsini sömürdün ya. Vallahi çocuğa ver. Oğlum. Babası oğluna yapmaz ha böyle bir şey. Healer değilim bu arada ben.
Biraz Magicka toplamam lazım. Aynen kanka. Healer'larını deminki gibi ayıklayabilsem, bir anlayabilsem kim olduğunu. Ha, şu. Hayır hayır. Aa, tam ayıklamaya gittim healer'larını. Nightblade çıktı yandan. Stun yersem sıkıntı şu an. Şunu anında tekleyebilir miyim ya? Aslında execute'ları koysam ölürmüş ama koyamadım. Stun yemekten korktum. Stun yersem ölürdüm büyük ihtimal orada. Aga in aşağı in de bir... Şöyle bir heal attım sana. Vallahi elimden geldiğince heal'liyorum ama sanki benim biraz kite oynamam mı gerekecek anlamadım. Bak şu healer gibi. La bu healer değilmiş ya. Execute range'ine düşecek sandım. Şöyle bir ulti atsam ama sanki bu mefta gibi. Aynen. Bana kalmadı kill maalesef. Bunun canı çok azmış. Şöyle bir şuna stun atabilirsek eğer. Nice. Staminam olmadığı için stun atamadım ama. Şunun canı azalıyor. Canı azalan gördüğüm zaman execute'u koymaya çalışıyorum. 14k execute. Mesela şuna direkt execute. Bizimkiler birazcık vurursa. Ah. Şuraya bir heal bırakayım. Biraz heavy atak yapmak lazım sana. Hayır. Arkanüst ultisi peşimde koşuyor şu an. Attım execute'unu, canın insin. Şuraya bir ulti atsam. Hangisine gitti acaba ultim bilmiyorum ama. Valla Templar Execute'u çok iş yapıyor. Bunun gibi oyunlarda. Sana da bir execute koyabilirsem eğer. Die. Bir tık Magicka toplasam iyi olacak. Heavy attack. Zınk. Zınk. Hayır, armorum yok, hiçbir şeyim yok. Öldürmese bari. Bir roll dodge. Sana şöyle bir ultim. Ah, ultim yokmuş ya. Ultim var sanıyordum.
Vallahi çok ortada maç. Şu çocuk ölmesin. Attım elini, ölme. Çok ortada maç bitecek her an. Şu çok açılmış, ölsün. Şuna biraz vurun lan. Çocuk al şu heal'i. Şuradan bir execute <laughs> son anda gördüm ama. Sana bir ulti lan. Buff'ım yokmuş üstümde, tüh. Ah tüh ya, boşa gitti ultim. Healer'larını ay lan çok ölme. Die yes. Bunun canı çok az, bunu keserim. Bir stun. Heyecanlar neredesin oğlum? Patla hadi. Patladı. Aa! Ya lan hiç ölmeyecektim ya. Nasıl öldüm ya? Riske girdim o execute koymak için. Ölecek diye. Son bir kill'imiz var sanırım. O kill'i biz alırız ve yeneriz diye umut ediyorum. Hadi yavrum sen öldün. Attım stun'ı. Yes! Vallahi güzel oyunda. Keyifli oyunda. Yani map şey çok küçük olduğu için herhalde çok büyük bir kaos olacak. Eğlenemeyeceğiz diye düşündüm ama vallahi güzel oyundu. Tahminimden çok daha yani şeyden kompetitif maçtan sözde ranked olan maçtan daha keyifliydi yani. İnanamıyorum böyle olduğuna. Gireriz yani, Battlegrounds'lar belki sıklaşabilir. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Dediğim gibi bu build'i aşağıda paylaşacağım. Serinin devamı için ve videoyu gerçekten beğenmişseniz beğenip bana da moral vermiş olabilirsiniz. <laughs> Konuşamadım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.